Son yapılan Cumhurbaşkanlığı anket sonuçları nedir? Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a karşı en güçlü aday kim? İmamoğlu'na karşı yükselen ilginin sebebi nedir? Bu özel analiz çalışmasında konumuz son yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi anket sonuçları. Başlayalım. Son yapılan yerel seçimlerde ve önceki Cumhurbaşkanlığı seçim maratonunda yaptığı ölçümlerle büyük bir isabet oranı yakalayan Avrasya Araştırma, son yaptıkları kapsamlı Cumhurbaşkanlığı anket sonuçlarını açıkladı. Avrasya Araştırma anket çalışmasında referandum ile getirilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden adaylara kadar farklı sorular üzerinden ilerlemiş. İşte kamuoyu araştırmasının kimileri için sürpriz, kimileri için sürpriz olmayan sonuçları. bir. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan tekrardan aday olursa oy verir misiniz? yüzde on üç nokta dokuz kararsız, yüzde otuz dokuz nokta dokuz evet, yüzde kırk altı nokta dokuz ise hayır oyu vermiş. iki. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden memnun kaldınız mı? yüzde yirmi dört nokta bir evet, çok memnunum. yüzde dokuz nokta iki kararsız, yüzde altmış altı nokta yedi ise hayır, hiç memnun değilim yanıtını vermiş. üç. Yeniden referandum yapılsaydı Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine hangi yönde oy verirdiniz? yüzde yirmi yedi nokta altı evet oyu verirdim. yüzde dokuz nokta üç kararsızım. yüzde altmış üç nokta bir ise hayır oyu verirdim yanıtını vermiş. dört. Başkanlık referandumundan bu yana Türkiye hangi yönde değişti? yüzde yirmi üç nokta beş olumlu, yüzde on altı nokta dört değişmedi, yüzde altmış nokta bir ise olumsuz yönde değişti yanıtını vermiş. beş. Muhalefet çatı aday çıkarmaya karar verirse sizce muhalefetin adayı kim olmalıdır? yüzde yirmi iki nokta bir kim olursa olsun oy vermem. yüzde yirmi beş nokta beş kim olursa olsun oy veririm. yüzde on sekiz nokta dört Ekrem İmamoğlu, yüzde on iki nokta yedi Mansur Yavaş, yüzde on bir bilmiyorum, yüzde on nokta üç ise diğerleri yanıtını vermiş. altı. İlk turda sadece Tayyip Erdoğan ile Mansur Yavaş yarışıyor olsa hangisine oy verirsiniz? yüzde otuz dokuz nokta yedi Mansur Yavaş, yüzde otuz dokuz nokta dokuz Tayyip Erdoğan, yüzde yirmi ise kararsız kaldığını belirtmiş. yedi. İlk turda sadece Recep Tayyip Erdoğan ve Ekrem İmamoğlu yarışıyor olsa hangisine oy verirsiniz? yüzde kırk nokta dört Erdoğan, yüzde kırk beş nokta beş İmamoğlu, yüzde on dört nokta bir ise kararsız kaldığını belirtmiş. Anket çalışmasının sonuçlarını değerlendirmek gerekirse, bu sonuçların ortaya çıkardığı en net kanaatlerden biri, Türk ulusunun referandum ile getirilen Cumhurbaşkanlığı hükümet modelinden son derece pişman olduğu.
Bu durumda iktidar alternatifi olan partiler için oldukça önemli bir avantaj. Çünkü ülkemizde Cumhur İttifakı bileşenleri dışında vatandaşların da memnun olmadığı Cumhurbaşkanlığı hükümet modelini isteyen bir parti yok. Bir diğer kritik veri ise İmamoğlu'nun ülke çapındaki beğeni ve oy oranının yükselmiş olması. Ülkemizde ilk defa bir iktidar alternatifi Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ı geride bırakmış durumda. Bu netice aynı zamanda AK Parti kurmayları açısından ciddi biçimde öz eleştiri gerektiren bir durum. Son ve en önemli konumuza gelelim. İmamoğlu'na karşı olan ilgi ve güvenin bu denli yükseliyor olmasının sebebi nedir? Bu durumun üç temel sebebi var. İlk etken İmamoğlu'nun icraatları. Siyasetçi için en önemli durum güvendir. Verdiği sözleri tutarsa halkın ona karşı olan güveni artar. İmamoğlu seçim zamanı kreş sözü vermişti. Yuvamız İstanbul projesi ile İstanbul'un farklı semtlerinde birçok kreş yapıldı. İmamoğlu seçim zamanı çocuklar için ücretsiz süt sözü vermişti. Halk Süt projesi ile İstanbul'daki yüz binin üzerinde çocuk düzenli olarak ücretsiz sütlerini alıyor. Bugüne kadar dört milyon litreye yakın süt dağıtıldı. İmamoğlu İstanbul'daki üniversite öğrencilerine burs sözü vermişti. İ B B İstanbul'daki otuz bin üniversite öğrencisine düzenli yıllık üç bin iki yüz lira burs veriyor. İmamoğlu İstanbul'daki öğrenciler için ucuz ulaşım sözü vermişti. Bugün Türkiye'deki en ucuz öğrenci ulaşım imkanı İstanbul'da. Öğrenciler aylık ulaşım kartlarına elli lira karşılığında iki yüz binişlik tanımlama yapabiliyor. Ve bu sayede tek biniş sadece yirmi beş kuruşa ulaşım yapıyor. Örneğin İstanbul Maltepe'den Kadıköy'e gitmek isteyen bir öğrenci bu sayede sadece yirmi beş kuruşa ulaşım sağlamış oluyor. İmamoğlu sosyal yardımları arttıracağının sözünü vermişti. İ B B sadece salgın sürecinde altı yüz binin üzerinde aileye erzak yardımı yaptı. üç yüz bine yakın aileye aylık nakit yardımı yaptı. Askıda fatura projesiyle tam yüz altmış yedi bin ailenin fatura borcunun ödenmesini sağladı. İmamoğlu tarımı ve çiftçileri destekleme sözü vermişti. Bugün İ B B Halk Süt Projesi'nde ücretsiz dağıtılan sütü İstanbul'un çiftçilerinden alıyor. İ B B ayrıca Tarım Üretim Seferberliği kapsamında İstanbul'daki çiftçilere tam üç buçuk milyon fide dağıttı. Gübre ve sulama desteği verdi. Ayrıca çiftçilere hal fiyatları üzerinden alım garantisi verdi. Bu çiftçilerin ürünleri ise İstanbullulara ücretsiz dağıtılacak. İ B B ayrıca Mersin ve Adana gibi illerde ürünü elinde kalan çiftçilere destek oldu. Onların elinde kalan yüzlerce ton limon, patates ve soğanı alarak sosyal yardım olarak vatandaşlara dağıtıyor. Bu listeyi daha fazla uzatabiliriz. Fakat çalışmanın süresini uzatmamak adına burada sonlandırıyorum. İmamoğlu'nun icraatlarını daha detaylı bir çalışmada yayınlayacağım. Özetlemek gerekirse İmamoğlu karşılaştığı tüm engellere rağmen görevinde sadece bir yılı bile doldurmadığı halde halka seçilmeden önce verdiği sözlerin birçoğunu tuttu. Bu da doğal olarak ona karşı olan ilgi ve güvenin artmasına neden oluyor. Nitekim bu durum anket sonuçlarına da yansımış durumda.
İkinci etken İmamoğlu'nun tarzı. İ B B Başkanı İmamoğlu'nun hiç kimseyi dışlamayan, hiç kimseyi ötekileştirmeyen, kapsayıcı ve birleştirici doğal bir tarzı var. Bu ülkemizde uzun yıllardır hiç görmediğimiz, hatta yavaş yavaş unutmaya başladığımız ve asıl ihtiyacımız olan şey. Biz yıllardır toplum olarak siyasi iktidar tarafından o kadar çok ayrıştırıldık ki birbirimize dostça bakmayı bile unuttuk. Doğal olarak insanlar özlediği yaklaşımı İmamoğlu'nda gördüğü için ona büyük bir ilgi ve güven duyuyor. Belediyenin tüm ihaleleri canlı yayınlanıyor. İ B B'nin tüm işe alımları şeffaf odalarda, kamera kaydı altında yapılıyor ve adaylar mülakat sorularını kapalı biçimde soru havuzundan kendisi seçiyor. Belediye meclisinin tüm oturumları canlı yayınlanıyor. Bu şeffaf yönetim İmamoğlu tarzının en somut örneklerinden biri. Ve son etken, İmamoğlu'na karşı yapılan engellemeler, medya ve troll gruplar aracılığı ile yedi yirmi dört yayılan iftiralar, yalan ve karalama haberleri. Yerel seçimler öncesinde İmamoğlu'na atılabilecek tüm iftiralar atıldı. Fakat siyasette rakibe kaybettirmek adına tüm etik ve ahlaki değerlerden yoksun olan bu kesimler aynı iftira, hakaret ve yalanlara aynı şekilde devam etti. Yakın zamandan örnek vermek gerekirse, İmamoğlu eşi görülmemiş bir proje olan askıda fatura kampanyası ile ihtiyaç sahibi ailelerin faturalarının ödenmesini sağladı. Üstelik bu kampanyanın en güzel tarafı veren elin alan eli görmemesi oldu. İmamoğlu'nun kampanyayı duyurmasından sadece bir gün sonra kampanyayı itibarsızlaştırmak için İGDAŞ'a soruşturma açıldı. Soruşturmanın açılması ile birlikte aynı gün tüm medyada, tüm troll sosyal medya hesaplarında iğrenç bir iftira furyası başladı. Bildiğiniz üzere birçok büyük şehirde farklı zaman aralıkları ile genel karantina uygulandı. Aynı zaman aralığında da birçok belediye fatura okuma işlemi yapamadı. İ B B bu nedenle otuz otuz iki gün sonunda okunması gereken faturayı kırk veya kırk beşinci günün sonunda okuyabildi. Yani atılan iftiralarda olduğu gibi kimseye kullanmadığı doğalgazın faturası kesilmedi. Normal zamanda otuz günlük doğalgazın faturası kesilirken karantina nedeniyle okuma geç yapıldı ve kullanılan kırk kırk beş günlük doğalgaz faturalandırıldı. Nitekim daha sonrasında İGDAŞ bu faturaların tamamında yeniden düzenleme yapılacağını duyurdu. Bu durum sadece İ B B'de yaşanmadı. Daha farklı uygulamalar da yapıldı. Örneğin elektrik şirketleri önceki aylarda kesilen faturaları baz alarak okuma yaptı. Fakat sadece kampanyayı karalayıp itibarsızlaştırmak için harekete geçenler farkında olmadan bir hayır işi yapmış oldu. Çünkü onlar kampanyanın daha çok geniş kitleler tarafından duyulmasını, öğrenilmesini sağladı. İstemeden kampanyanın reklamını yaptılar ve daha fazla ihtiyaç sahibi ailenin faturasının ödenmesine vesile oldular.
İşte en kilit nokta da burası. Faturasının ödendiğini gören vatandaş iftirayı anladı. Çocuğuna süt gelen vatandaş iftirayı anladı. Evine erzak kolisi gelen vatandaş iftirayı anladı. Kimsenin yüzüne bile bakmadığı ama İ B B desteğini alan çiftçi gerçekleri daha iyi görmeye başladı. Örneğin son günlerde konuşulan Haliç meselesine bakalım. İ B B Haliç'in dibindeki çamurları temizlemek için yeni bir proje başlattı. Ve aynı gün tüm AK Parti çevrelerince Haliç'i biz temizledik, o proje bizim tarzında paylaşımlar yapıldı. Birincisi İmamoğlu'nun duyurduğu Haliç'teki dip çamuru temizleyecek olan tesisin ihalesi bile İmamoğlu'ndan sonra yapıldı. İkincisi, madem Haliç daha önceden tamamen temizlendiyse dört yüz bin ton çamur nasıl birikti? Bu panik haliyle mantıksız propaganda yapılmasının sebebi şu. Senelerdir yapılan C H P demek çamur demek tarzındaki söylemlerden sonra İmamoğlu Haliç'in dibindeki senelerdir biriken dört yüz bin ton çamuru temizlemeye başlayınca doğal olarak bu durum bir panik yarattı. Bu kısmı çok fazla uzatmak istemiyorum. Özetlemek gerekirse İmamoğlu çalıştıkça onu karalamak ve aşağı çekmek isteyenler ürettikleri kara propagandaları ile onun daha fazla yükselmesine neden oluyor. Daha basit anlatmak gerekirse toplum yüksek düzeyde kutuplaştığı için İmamoğlu sesini duyuramadığı kesimlere bu sayede ulaşabiliyor. Çünkü birçok şeyden önce vicdan muhasebesine önem veren insanlar bir yanda atılan iftirayı, diğer bir yanda ise kendisine uzanan eli görünce vicdanının sesini dinliyor. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse bu tabloda aşırı hırsın mantıklı hareket etme yetisini nasıl körelttiğini görüyoruz.